Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yay ve yükselen yaylar için Kasım ayının son 15 gününde neler yaşayacağımıza hep birlikte bakacağız. Kanalımıza beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz. Yay burcu bu dönem kendi içinde özellikle yolculuklardan bahsedeceğiz burada. İki tane müjdeli haberiniz hemen ilk ayın, yani ayın ortası ilk günlerde gerçekleşecek ve bunların bir tanesi maddiyat anlamında sevindirici bir haber olurken ikincisi kalbinize giden bir yolun açılacağını gösteriyor. İki vakittir beri eşle, evin içerisinde ya da sevgiliyle olan tartışmaların artık bir uzlaşma yoluna, reddedilmiş bir şeyin kabullenilmesi anlamına da geliyor. Yani burada bir ikinizin ortak yolu bulması anlamına gelecek. Yalnız olan bir yay burcu bu dönem kendi içinde gerçekten nasıl bir hayat istediğine karar verecek olarak gözüküyor. Buradaki kararınız biraz da hayatınıza girecek kişinin şekillendirilmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Çünkü siz kendi hayatınızla ilgili kararı verdiğinizde aslında karşınızdaki insanları da ona göre çekim yasasına bağlıyorsunuz diyelim. M harfindeki bir kişinin size yedili bir rakamda daha öncesi verilmesi gereken bir hakkı ya da bir sırrı daha yenice vermesi durumu var ki bu konuda da önünüz açılacak. A harfi olan bir kişinin, bir kadının bir makam mevki sahibi olan bir yerde, yani bir gidip de görüşeceğiniz makam masa arkasındaki olan bir kişide A harfindeki bir kadının bazı şüpheleriyle uğraşacaksınız. Ona kendinizi ispatlamak zorunda hissedeceksiniz. Bu duyguya çok fazla kaptırmayın kendinizi. Zaten siz doğru olanı, normal olanı yapacağınız için burada kendinizi ispatlamak yerine kendinizi olduğunuz gibi gösterme çabasında olursanız daha rahat edeceksiniz. Kalbinizden geçen iki dilek var. 7 yıldan beri beklediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi ve bu olayın içerisinde ferahlamanız var. 6 ve 7 rakamları yan yana 67 doğumlu olan bir yay burcuysanız eğer ya da 67 rakamı ile ilgili bir alakanız varsa. Şimdi 6 ve 7 rakamları yan yana olduğunda şimdi buradaki bağlantı üzerinizdeki bir yükün de kalkması olarak gözüküyor ama bir sorumluluktan bahsediyor. Bu konuda artık ya bayrağı bir başka kişiye devredeceksiniz ya da üzerinizden bu sorumluluk otomatik olarak kalkacak olarak gözüküyor. Bir süredir beri engellemeye çalıştığınız bir şeyin gerçekleşmesi, bir düzenin sağlanması, bir olayın içerisinden ferahlığa çıkma durumunuz var.
Yolculuklar demiştik. Aslında her gördüğünüz rüyada bir nevi yolculuk olacak. Bu dönem her gün yeni bir gündeme uyanıp yeni bir gündemle uğraşacaksınız. Ve bu sizin için aslında bir nevi ferahlığa çıkma olarak gözüküyor. Aradığınız, bulamadığınız cevaplar aslında bu 15 gün içerisinde her gün farklı farklı rüyalar yoluyla da size gelecek olarak gözüküyor. Kalbinizden geçirdiğiniz dilekleri çok kısa sürede gerçekleştireceksiniz gözüküyor. Özellikle 3 gün, 3 hafta olan süreçlerde ne varsa bunlar hızlıca önünüze gelecek. Uzun mesafeden sevineceğiniz bir kişiyle kavuşma durumunuz var. Ya da uzun zamandır aradığınız, izini bulamadığınız bir kişiyi de bulacaksınız diyebiliriz. Burada kötülük anlamında değil de daha çok hani sevineceğiniz, mutlu olacağınız kişilere kavuşmak anlamına da diyebiliriz burada. Kendi içinizde değişime gideceksiniz. D harfi olan bir kişi bu anlamda size bir fikri de getirecek. Yani kendi içinizde yapmam, etmem, eğilmem dediğiniz bir nokta ile ilgili sınav veriyorsunuz. Bu sınavın içerisinde kendi kendinize boyun eğeceksiniz. Bakın burada. Çünkü o yapmam dediğiniz şey sizin için belki de hayırlı olacak. Çünkü buradaki yol özellikle çok aydınlık, çok temiz olarak gözüküyor. Ve siz bunu daha öncesinde niye yapmamışım, bu kadar uğraşmışım diyeceğiniz bir nokta var. İlişkisi olan veya yalnız olan bir yay burcuysanız bu dönem evliliğe giden kararlar. Hani ilişkiniz varsa siz bunu kendiniz yüzük takarak bunu onaylayacaksınız ama diğer türlü artık hayattan bir beklentim yok diyen birileri için de akrabaların ön ayak olduğu, belki de görücü usulü diyeceksiniz ama burada bir vesileyle birlikte hayatınızı evlilik anlamında bir şeylerin adımını atma, nişan yapma, söz yapma, düğün yapma diyebilirsiniz. Bu dönem bunlarla ilgili olaylarınız olacak. O yüzden koşturmacanız çok olacak. Şimdi telaşlar, tatlı telaşlar tabii ki bunlar herkes için. Çünkü hayatınızda öyle bir dönüm noktasına gidiyorsunuz ki bu dönüm noktasında ömürlük ilişkilere adım atıyorsunuz diyelim. Buradaki tam da cümle bu olacak. Taşınma, yer değiştirme bu size iyi gelecek. Bu iş konusuyla ilgili de taşınma olabilir. Sektör değişimi, farklı bir yere, farklı bir iş alanına geçiş yapabilirsiniz. Daha öncesinde niyetiniz olan bir şeyi yarıda bıraktığınız bir şeyi tamamlamak olarak da gözüküyor.
Etraftan duyduğunuz, 4 kişiden duyduğunuz daha doğrusu dedikodular biraz kafanızı karıştıracak ama sizin devlet kapısından gelecek olan geneli ilgilendiren iki tane konunun size de faydası olacağını gösteriyor. İsminde M harfi olan bir kişinin de kafanızı karıştıracak cümleler kurması var. Bu bir kadın. Fakat şu da var, o kendi menfaati için aslında biraz da ortalığı karıştırmaya çabalıyor. Ona dikkat edin derim. Geçmişte adada kadadığınız bir şeyin gerçekleşmesinde sanki hani tam olmayacakmış duygusunu yaşadığınız anda değişecek bu arada. O yüzden ilk önce dibi görüp sonra çıkma durumunuzdan bahsedeceğim. Bu da böyle bir sıkıntılı bir sürecin çıkışı olarak gözüküyor. Ailelerin içerisinde bakın, evliyseniz eşle ilgili aile ya da sizin ailenizin ona karşı belli tutumlarıyla uğraşacaksınız daha doğrusu. Eğer evli değil de hani bekarsanız ya da yalnızsanız bu dönem size bu konularla ilgili de baskı kurulması ve bu baskılardan artık gerçekten bıktıracak hale getirilmesi durumu var. O yüzden orada biraz onların söylediklerine uymak zorunda kalacaksınız. Bu uymak zorunda kaldığınız düşüncelere de kendinize kızacaksınız. Ben niye bu kendimi buraya sıkıştırdım diyeceksiniz ama bu sıkıntının içerisinden ferahlıkla çıkacaksınız. Ama şurada şöyle bir durum söyleyeceğim. Bu kadar hepsi bir arada toplu olarak çıkması, hayatınızın bir dönüm noktasından geçtiğinizi ve bu konuda dönüm noktası neredeyse bir ay kadar bir zamanınız kalmış, hızlıca bu kararı alıp ya da uygulamaları yapmaya başlamanız gereken bir durumdasınız. 27'si tarihi sizin için önemli olacak. Ben bu arada Eylül ve Ekim ayları için hep 30-31 tarihini söyledim ama Kasım ayı için 27'si ve 28'i tarihini söyleyeceğim. Nedendir bilmiyorum. Geçen gün bir arkadaşla konuşurken de bu tarih çıktı ağzımdan. Şimdi burada size de söylüyorum. Burada da 7 rakamını görünce özellikle söylüyorum. 27'si 28'i tarihinde kafanızdan düşündüğünüz, planladığınız bir iş kurmak istiyorsunuz mesela. Veya bu parasal, akademik kariyerle ilgili bir şey yapmak istiyorsunuz. Bunlarla ilgili tam tarih olarak gözüküyor. Bu dönemde başlayacağınız şey konusunda başarı, zafer elde edeceksiniz gözüküyor. Evinizin, hanenizin içerisinde küçük tartışmalar biraz büyüyecek, biraz yangın yeri gibi olacak ama geride kapatabilecek gücünüz var. Yapmak istediğinizi yapabilecek gücünüz var ama içinizdeki öfkeyi de taşıyacaksınız, onu da söyleyeyim. Taşınma, yer değişikliği konusu var. Evlilikler için ayrılmaktan bahsetmiyorum. İş, kariyer veya para kaynaklı yer değişikliklerinden bahsediyorum.
Etrafınızda düşmanlarla sarıldığınızı fark edeceksiniz. Yani düşman mı kim, dost kim, hepsi birbirine girmiş diyeceksiniz. Ama şu da var, siz kendiniz bu dostla düşmanı da çok net bildiğiniz halde toleranslarınızı azaltacaksınız. Yani sen bu konuda yanlış yapıyorsun, niye tekrar tekrar söylüyorsun ki kısmına getirebilirsiniz. Bu anlamda kendinizin de tahammül sınırının artık kalmadığının farkına varacaksınız gözüküyor. Bu arada kendinize sanki yeni bir sayfa açıyormuş gibi bir defter çıkmış burada. O anlamda da bunun hazırlıklarını yapıyorsunuz. Evet, Kasım'ın son 15 gününde 3 farklı dileğiniz gözüküyor ki zaten bu 3 temel dileğin içerisinde özellikle 2 tanesini ilgilendiren bir toplu para var. Ve bu bir cenaze yoluyla gelmiş olacak ve bu cenaze daha öncesinde olmuş, paylaşılmamış bir mirastan bahsediyoruz. Hala bir şeylerin hani daha acısı yeni diyebilirler. Aradan bir yıl geçmiştir, 2 yıl geçmiştir. Bu konuda evet, herkesin acısı gerçekten tazedir. Dayanma gücü herkese göre, kişiye göre değişir. Ama bazı şeylerde de zamanlama herkesin farklı istekleri nedeniyle ortalığa çıkacak. 3 dileğinizden 5'e çıktık. Şimdi bu miras konusuyla ilgili birisinin ben hastayım artık bir ayağım çukurda, bunu bir an önce halledelim kısmıyla ortalık tetiklenecek olarak gözüküyor. İki tane dileğinizle ilgili özellikle burada iş kariyer anlamında bununla ilgili hem çabanızı hem de yapacağınız iş veya beklentiniz olan şeyi o 17'si veya 21'i, 17 ile 21 arasında gerçekleşecek olarak gözüküyor. İnişli çıkışlı bir şeyin hızlıca çözüme kavuşup sizin için fırsat olması durumu var. Geçmişte bırakmaya çalıştığınız bir şey tekrardan gelmeye, güncellenmeye çalışacak ama yarıda kalacak, çabasını boşa çıkaracaksınız. Ve özgürlük diyeceğim burada. Bu özgürlüğün hepinizin anlamında farklı farklı olacak ama bir şeyin özgür kalması veya bir şeyin boşa çıkması anlamında gözüken bir dileğinizle ilgili de hızlıca Kasım'ın ortası gibi gerçekleşecek gözüküyor. Kendinizi sağlık konusunda dikkat edin. Bu dönem fiziksel olarak da kendinizi yorgun, bitkin hissedebilirsiniz. Bu anlamda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Arkanızda bırakmaya çalıştığınız olaylar konusunda sanki her şey geri tekrar tekrar üstünüze geliyormuş duygusunu yaşayabilirsiniz. Buradaki önemli olan şey şu. Çünkü sizin görmezden geldiğiniz ne varsa onların geri gelme çabası var. O yüzden kesin bir hat çekmeniz gerekiyor araya. Kaplumbağa çıkmış burada. Ev alımından bahsediyor arkadaşlar. Özellikle bu miras konusunu da getirip kendi bütçenizde ortaya koyup hatta bir araba da satarak üzerine bir ev alımından bahsedecek.
Dilim çok sivri, yapacak bir şeyim yok diyorum. Bir imza işiniz var. Hatta bu imzayı ilk başta biraz pişmanlık duyacaksınız ama sonrasında da iyi ki de yapmışım diyeceğiniz bir noktaya gelecek. Hayallerim mi ben mi diyeceksiniz. Hayallerinizi daha ön plana çıkarıp kendi fiziksel yorgunluğunuzu bile hesaba katmadan hızlıca yol alacaksınız. Toplu bir paranız gelecek ama bir vakit bekletmede hani gerçekten Kasım'ın 25'ini bulabilir bu durum. Ama ondan sonra önünüz açık ve diğer ikinci dileğiniz ya da ikinci düşünceniz her neyse bu konuda hızlıca, temiz, aydınlık bir şekilde yol alacaksınız gözüküyor. Şimdi bu dönem aklınızdaki sorularla ilgili birinci sorunuz, kendi dünyanızı elinize alacak, kararlarınızı verecek güce sahipsiniz. Bu anlamda kendi güçlerinizi de tam olarak kendinize de ispat edeceğiniz bir süreçten bahsediyoruz. İkincisi, savaşınız diyoruz. Kendi kararlarınız konusunda net olacaksınız ve bu konuda da arkasında duracağınız düşünceler kazanacaksınız. Sadece biraz daha zaman var diyor. Ve üçlü bir vakit içerisinde üçüncü dileğinizle ilgili her şeyi geride bırakıp yeni bir başlangıç yapacağınızı da söyleyebiliyoruz. Evet, aşk konusunda bir baba ya da bir aile büyüğüyle ilgili bir onay mı bekliyorsunuz ya da sıkıntılı bir süreçten mi geçiyorsunuz? Bu konuda ikinci kart daha belirleyici olacak. Mücadele etmeye devam, çünkü arkasını getirebileceğinizi gösteriyor. Yani bir nevi bunu başaracaksınız. Sadece isteklerinizde ısrarcı olun diyor burası. Bu anlamda da size ferahlığı getirecek gözüküyor. Şimdi üçüncü dileğinizle, daha doğrusu aşk konusunda son belirleyici kart, bir vakit var. Size temiz, güzel, aydınlık bir haber gelecek ya da karşıdaki kişi size onay verecek olarak gözüküyor ve bu anlamda mutlu olacağınızı da söyleyebiliriz. Evet, aşk genel bir bakım ve sorularınız arkadaşlar. Yay ve yükselen yaylar için Kasım ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.